Herkese merhabalar arkadaşlar. Karşımızda Sare ve Serra. Serra baba oldu. Evet, bugün sizlere ne yapıyoruz arkadaşlar? Sare, ne yapıyoruz söyle?
Yapıyoruz.
LABUBU yapıyoruz. Çünkü neden yapıyoruz?
Ya baba ya.
Annesi onlara LABUBU almadı. <laughs> Bu yüzden LABUBU yapıyoruz arkadaşlar.
İlk maviden başlıyorum.
Haydi başlayalım. Nasıl yapıyoruz Sare? Anlat bakalım anneş. Evet. Böyle mi yapıyoruz? <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle temizlik bezlerimiz var. Şimdi bu temizlik bezleri yeni, hiç kullanılmamış ve çok çok güzeller, değil mi Sare?
Evet.
Sare bunlardan renk renk LABUBU yapabilir miyiz anne dedi. Ben ne dedim? Tabii ki anneciğim, yapabiliriz.
Baba.
Evet, ilk olarak arkadaşlar maviden başlamak istiyoruz ama en önce ne yapmamız gerekiyor? Labubunun kafasını yapmamız gerekiyor. Sare, bunu elinle böyle bir yuvarlak yapar mısın buruşturup?
Yapayım.
Buruştur, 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 buruştur.
<laughs> Ben yapayım.
Evet, güzel yaptın. Hayır, harika yaptın hem de. Evet, çok güzel oldu. Daha da yuvarlaklaştıracağız. Şimdi sen onu ver bana bakayım. Evet, biraz daha folyo sayırıyoruz arkadaşlar. Daha yuvarlak olması için. Kafa büyüklüğünü ayarlıyoruz. Sence bu kafa büyüklüğü nasıl?
Çok güzel.
Bence de çok güzel.
Babana yapayım mı? Şurasına yapayım.
Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar yüzü için şöyle bir oyun hamuru kullanıyorum. <laughs> Sare, ne yapıyorsun? Böyle beyaz. Bu oyun hamurunun yarısı bence yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar hamurumuzu şöyle yuvarlak bir şekilde açıyoruz. Ve daha da yuvarlak olması için yüzüne bu şekilde bir şekil veriyorum. Şimdi arkadaşlar hazırlamış olduğumuz hamuru bu alüminyum folyoya şu şekilde geçiriyoruz. Bu yüzü olacak. Şimdi arkadaşlar hamurumu şöyle ince bir şeyle başladım şekil vermeye. Hamuruma şu şekilde ince bir uçlu alette şekil veriyorum. Bu ağzı olacak. Ve gözlerini de çiziyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle ten rengiyle boyuyoruz. Gözlerine içini beyaza boyuyoruz. Şimdi dişlerini boyuyorum arkadaşlar. Oyun hamurla yaptığımız için biraz böyle pütürlü pütürlü oldu. Ve gözlerinin yarısını maviye, yarısını da eflatuna boyuyorum.
Şimdi arkadaşlar ağzını yapıyoruz. İncecik bir fırçayla. Şöyle kaşları çatık çatık. Ve şimdi arkadaşlar labubunun birazcık böyle parlamasını istiyorum. Bu yüzden şöyle metalik tonlarda bir parlatıcı boya sürüyorum.
Ya bu yapma. Bu. Ya bu yapma. Dedi anne ya bu yapma.
Annesi labubu yapıyor çünkü.
Aha.
Hı.
Ben ya bu yapma.
Serra da labubu.
Mama ya bu yapma.
Evet.
Anne bak.
Evet, çok güzel olmuş.
Anne bak.
Evet, labubumuzun suratı hazır. Serra beğendin mi?
Aha.
Sen Sare?
Ben de anne boyayı nasıl kullan?
İnanamıyorum Sare ya. Ayaklarını ve ellerini de yine aynı şekilde oyun hamuruyla yapıyorum. Boyuyorum arkadaşlar.
Ben ayak boya ben.
Ve ellerini de boyuyorum. Ve silikon tabancası kullanarak yapıştırıyorum. Vücudunun geri kalanı için böyle parçalar kestim. Şimdi arkadaşlar içine elyaf koyuyoruz. Sare çok mutlu labubusu tamamlanıyor diye. <laughs> Çıldırıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, lavabomuz çok çirkin oldu. Zaten amacı bu. Çirkin olması gerekiyor değil mi?
Anne çirkin ve la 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 bu la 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 bu la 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 bu.
<laughs> Sence çirkin mi tatlı mı?
Çirkin tatlı.
Çirkin tatlıymış arkadaşlar.
Ya bu. Ya daha bunları yapacağız. Anne.
Bir sürü yapacağız arkadaşlar. Sonra da koleksiyonumuzu paylaşacağız. Evet arkadaşlar, biz Turkish Labubu yaptık.
Anne
Sare kapalı bir teyzeye benzemedi.
Anne bunun kulakları nerede?
Aa, kulakları var değil mi daha? Tamam, onları da yapacağız.
Arkadaşlar kulakları olunca ne kadar tatlı olacağını
Evet, çok tatlı olacak. Şimdi ellerini ve ayaklarını yapıp geliyoruz böyle.
Bunu da yapacağız. Şöyle göstereyim.
Evet. Evet. Asma aparatı da olacak. Mükemmel yani. Evet arkadaşlar.
Bitti.
<laughs> Lavabomuz bitti. Şöyle askısını da yaptık. Birazdan çantasına takacak Sariş. Şurası biraz daha kurusun anneciğim. Şu silikon tam kurumadı. Bütün aşamaları size gösterdim arkadaşlar. Şurası oyun hamuru. Burası zamanla oyun hamuru kuruyacağı için çatlamalar, dökülmeler vesaireler olabilir. Sare'ye de dedim. Çok sağlam bir şey değil. Ve sanırım Sare bir şey söyleyeceğim. Biz dünyanın en çirkin lavabosunu yapmış olamaz mıyız?
Evet.
Sare, Serra sence? Bence dünyanın en çirkin lavabosu. Arkadaşlar beğendiniz mi lavabumuzu? Sare sen beğendin mi?
Evet.
Serra sen?
Anne bu biraz daha minik olsa daha tatlı oluyor.
Daha mı minik yapalım? Bir sonrakini çok daha minik yapalım o zaman, olur mu?
Çünkü insanlar inanınca yumuk kadar.
Yumuş yumuş mu olsun?
Yok.
Tamam o zaman. Daha da şişman yapalım bence. Çok zayıf oldu.
Evet, böyle benim ayık var.
Evet, bu bizim
Merhaba.
Turkish teyze labubumuz. <laughs> Adı da ne olsun Sare? Bir şey teyze koyalım adına.
Anne hangi labubu?
<laughs> Ay peki tamam, adı labubu. Onu hadi as, aç, as anneciğim as. Sare bunu kot şortuna veya kot pantolonlarına takmayı düşünüyor.
Evet.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç para vermedik. Evdeki malzemelerle yaptık hepsini. Her şey vardı çünkü. Hamur da vardı. Mutfak bezi de vardı. Her şey olduğu için hiç para harcamadan harika bir şekilde labubu yapmış olduk.
Anne bu ne ya?
Bedavaya. <laughs> Çok mu uzun olmuş? Hadi tak bakalım. <laughs> Sonsuza kadar gidiyor.
Anne bu. Anne bu.
Hadi bir tak, bir tak.
Anne bu yerin altına kadar gidiyor işte.
Yerin altına kadar. <laughs> Tak bakalım.
Hemen. Acıktık.
Dön şimdi arkana. Ay yürü bakalım. Allah'ım şu havalara bak. Evde ne kadar toplu, ne kadar. Ben bunu yaparken arkadaşlar odayı bu hale getirdi Sare ile Serra. Evet Sare çok yakıştı labubun. Şimdi yürü bakalım bir böyle moda yürüyüşü yap. Dıt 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 dıt.
Kaç puan? 100.
100. 10 üzerinden 100. Hoşça kal. Evet arkadaşlar sizi çok seviyorum. Aşka sevgiyle her zaman dediğim gibi Sare TV'de kalın. Hoşça kalın. <laughs>